Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Alper.
Bugün sizlerle Assassin's Creed üçün ikinci bölümüne devam e- ikinci bölümüyle devam ediyoruz.
Aynen. Yalnız Spaceship'te bir gama yazmışsın.
Aynen, onu değiştireceğim.
Duruş şekilmiş.
Aynen.
Kasıyor biraz da. Bir şey diyeceğim.
Aynen, biraz kasıyor.
Şey yapacağım. Ben kanaldan bahsedeyim.
Aynen.
Hani kanalda nasıl, hangi tür videoların geleceğinden.
Of, niye takıldı böyle? Evet, sen devam et.
Şey, e, Minecraft gelecek. Daha bölüm yüklemedik ama gelecek. Hani ben çekeceğim.
Ee, kapı çalıyor arkadaşlar, biraz bekleyin lütfen.
Aynen, bir dakika. Şöyle gidelim. Minecraft videoları gelecek. Şuna vurabiliyoruz mu? Evet, devam edelim.
Hemen ben de
Minecraft videoları gelecek. Assassin's Creed oynadığımız gibi gelecek. Ha, oynadığımız gibi gelecek, gelecek işte. Modlar da gelecek. Ee, modlarda modları gelebilir yani. Modlar, hem modlarda bir de modlu oynanışı gelebilir.
e, native modları işte ya.
Evet öyle.
And then all will be well.
Hoppa.
Ne oluyor burada?
You sure about that?
Burada kavga edeceğiz.
Of course. Have I ever led you astray?
Tamam, daha ne gelebilir?
Daha benden Batman.
I don't see right with the others.
Korku oyunları gelebilir. Onu diyeyim.
Aynen. Korku oyunları benden Batman gelecek.
Have faith, my friend.
Ee, korku oyunlarında ben çekeceğim muhtemelen.
You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest is deigned to grace us with his presence.
Ben şahsen çekeceğim. Öyle. Şimdi şu dövüşü izleyelim.
You might want to head back to your quarters.
Adamların kulübesini izleyelim.
Top deck's no place for tender Parnells. So I thought.
Bu laf soktu.
Do you?
Ama ne soktuğumu ben de bilmiyorum yani.
Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this.
Şimdi ilk hani adım adım dövüşüyoruz ve ilki çok saçma.
That's enough, Graves. Stay out of this.
Sadece engelleyeceğim ve hani farklı bir engelleme biçimi var. O çok saçma.
Şey, bize laf attı. Ee, tabi laf atarken herkes yanımıza toplandığı için böyle bir havaya girdi.
Aa, aa bak vurdu şerefsiz.
Havaya girdi bak.
Bak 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 bak. Böyle vurdu. Bak. Ama bak başlarım abi. Bak işte peri yapmamız lazım. Ha, birinci peri böyle oldukça ama biraz zor oluyor işte o. Lan. Peri işte ben de. E ya. E'ye basıyorum ikide bir.
Şöyle. O kim? Ve son dakika tut. Şimdi başladık sayalım. Bir dakika geç olsun.
Aynen.
Bak.
Başladı.
otuz e, her her e, videoda her videoda bir bölüm geçiyorum işte.
Tamam ben biliyorum saat.
Bak işte bak sinir oluyorum buraya ya.
Aa.
Bir kere a, e, bilemezsiniz şey yaptım. Arada bekliyorum. Bak aa bak aa işte bak. Vur direkt ya, bana ne abi, istemiyorum ben peri falan. Heh, ikinci peri. Hadi bak, üçüncüyü de yapsak kavgaya başlayacağız da.
Ne yapıyor bu ya?
Ben de bilmiyorum bak.
Arkadan tezahüratlar da geliyor. Ben dinliyorum onu.
Ne diyorlar şu anda ben anlayamıyorum da.
Ben de çok anlamıyorum da yani. Yani
Korsan gibi bağırıyorlar.
biz neden bu gemideyiz? Sen de anlat şimdi.
Ee, biz şimdi işte olduğumuz ülkede e, en hani ilk bölümde bildiğiniz üzere çok değerli birini öldürdük. E, bu o yüzden hani o öldürdüğümüz ülkeden de, gemi yoluyla gidiyoruz.
Neden? Yani tanıdık bir gemi mi? Bir, yoksa gizlice mi?
E, direkt parasını verip bindik işte. Aha üçüncü peri. Ah, vurdum ağzına yüzüne, gel gel. Bak yersin böyle suratına yumruğu. Gel köpek. Gel gel sen de gel.
Please, call this off.
Geleceğin varsa göreceğin de var abisi, gel.
If the captain sees us.
Ne yapıyor bu da? Kaptan diyor bize. Ay kaptan. Tamam.
Bak şimdi counter yapacağız. Vur lan. Vursana köpek. Ah, vurdum ağzına. Ne oldu lan? Sıkıntı mı vardı? Ama şekil hareket yapıyor.
Oha uçtu. Bu geldi şimdi.
We're ready to go again if you are.
Yine mi geldim bak, yine de
Hazırım diyor. Şimdi seni dövebileceğim falan filan.
Why's that? You think I'm afraid of you?
Vay.
Korkuyor musun yoksa hadi diyor falan.
But you should be.
Biz de hiç bozmuyoruz yani şeklimizi. Vurmasını bekliyorum. Counter direkt kafa atacağım şimdi. Hadi sen öl bakayım. Bum. Pat. Çat.
Ölüyor mu?
Dizimle. Ya çok fena yaralanıyor. Az sonra bir artistlik yapacağız.
Asla. Hmm, falan.
Bak bıçak. Bıçağını çıkartıyor. Bıçağını tam ayaklarının arasına atacağız sonra bıçağını alıp.
How'd you like these odds?
Nasıl alacak?
Bıçak. Bak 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 bak. Bak bak. E space işte aynen. Vursana lan.
Ben olsam fırlatırdım bıçağı.
Aldım bıçağını. Ne oldu lan?
What's the meaning of this?
Kaptan geliyor. Abi niye karışıyorsun? Geberteceğim işte orada adamı sen.
Explain yourself at once, Mister Kenway. These fought. We were simply passing the time with a bit of sport, Captain.
Hemen konuyu ben anlatayım size Assassin's Creed'in.
How about you pass the time by doing your
Haytham.
Ee, asıl olacağımız Assassins'in babası ve Haytham bir Templar.
Goddamn jobs instead. I wasn't aware I was paying you to loll about.
Tapınakçı. Kötü. Kendi bab...
Üç değil mi bu?
Ha üç. Ee, ve de şey yapacağız.
A word, please, Mister Kenway.
Hani kendi babamızı öldüreceğiz. Bunu öldüreceğiz.
Hı.
Bu geberecek.
Oh, I nearly forgot.
Çocukken. Bak ayaklarının önüne attık, gördün mü?
There's your knife back.
Aa, oynarım ben. Ben oyunu iki kere falan bitirdim.
Hayır şimdi. Biliyorum.
Yo, oraya daha çok var. Kaç bölüm daha gideceğiz oraya. Ulan kaptan ulan.
I don't care for you, Mister Kenway.
Ne yapıyorsun şimdi bu?
I've had nothing but trouble since you came aboard.
Onunla konuşacağız yarım saat ya.
Your problems have nothing to do with me.
Ya ben sinematiklerden nefret ediyorum da izlesinler diye işte.
I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you.
Gelsene oğlum, senden hızlı gidiyorum bak, vuracağım. Ne bekliyorsun lan köpek?
Look, I don't want to argue.
Geçsem mi ki?
In fact, I need a favor.
Ya burada yani önemli bir şey yok arkadaşlar. Ben buraya geçiyorum.
Dur dinlesek salla salla. Anlat o zaman biliyorsan.
Diyor ki işte odanıza çekiyor, lütfen bir daha böyle şeyler olmasın mister Kenway. Sonra biz de kendi odamıza gidip ağlıyoruz. Şaka yapıyorum, ağlamıyoruz.
De ki
Gemide olaylar geçiyor böyle.
son gün mü bu?
Aynen. Ha yok, son gün değil. Özür dilerim. Ee, kabinine dön ve günü bitir diyor.
Ne alaka? Zaten kabinle bitirecek. Ya buraya kadar illa yürütecek bizi.
Aynen aynen.
Hızlı yürüyüşe içine fast walk.
Fast var. Şu an ondan daha hızlı gidiyordum daha demin. Bu cennetten gelen bir eşya o elindeki. Ama en önemli olan
Bu haritayı kim çizdi? Piri Reis.
aynen.
O ne biçim bir yazardır o arkadaş. Benim sesim geliyor mu yani?
Geliyor geliyor.
Çok mu?
Ya bağırmana gerek yok. Bayağı fazla geliyor. Of, benim gibi konuşma sen.
Oğlum sen ne?
Abi ne yapıyorsun ki sen? Hiçbir şey geçmiyor burada. Bir tek yazı yazıyor. Ee, <clears throat> hadi arkadaşlar. Şimdi işte böyle biz gemide ilk bölümde gördüğünüz gibi aynı şeyler gördük. Şimdi araştırıyoruz. Sherlock Holmes dedektif olduk. Konuş abi, konuş. Aklına geleni konuş. Alper sen ne videoda çekeceksin?
Minecraft ve korku oyunları diyorum falan.
Mister Kenway.
Ben Starborn çekebilirim.
Tamam da. Ha, Starbound Go, op go go.
Captain?
Ve şey Hunger Games. Hunger Games. Ama Hunger Games kim çekecek bilmiyorum.
Whatever they're up to, I believe it's coming to a head.
Ben çekeceğim de yani.
Ben çekerim.
Heat diyor kafa.
I'd best get to work.
Work. Çok çalış, çok işim var.
Bu da oyun şu anda tutorial'da e, hani böyle geminin en tepesinden e, ya söylemesem mi ki?
Ne söyleme neyi?
E, olayı söylemeyeyim yani görürsünüz.
Bana söyle, onlara söyleme.
E, tamam. Hadi içinizde kalsın.
You're not having second thoughts, are you? I know it's done, but...
Ve geçtik. Heh, buradaymış. Konuş.
You there! I have some questions for you.
Benim için görevim var mı?
That's nice, but I ain't got time to gossip.
Ne diyor bu?
Probably wouldn't have anything useful to share anyway.
Ee,
You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up.
ee, yemekçilik ve veya doktorculukla boşluk mu var?
Şey.
Aynen öyle bir şey dedi.
Alper.
Ne?
O zaman buradan söyleyelim.
Hayır, niye?
Şey yok yok. E, oyunla ilgili değil. Final bölümünü yine ikimiz çekelim ha.
Tamam. Finale ikimiz.
Doctor, if you have a moment.
Aa bak doktor.
Have you taken ill?
Ev hastalanmışsın sen.
Oh, nothing like that.
Neden?
I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard.
Neden ağlıyorsun?
What sort of trouble?
Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain or the passengers.
Ee, e, bilmiyorum.
Her kaptanım mesaj iletiyor.
You sound just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to
James kim? Ben onu anlamadım.
James.
notice anything not work related.
Ya bak konuşmalar çok karışık. Kimin kiminle konuştuğunu anlamıyorum ben.
Bak.
And where might I find James?
Hayır böyle hemen
Sesi
The bell
geç.
kalın ve gür olan de, demek ki bu konuşuyor bak.
is your best bet. Now, if you'll excuse me.
Aa geçti.
Speak to James. Şimdi James'in yanına gidiyoruz. Göreceksin James.
James'le konuşacağım.
Aynen.
James konuşacağız.
Hayır, telefon konuşma. Aa bak James bu zenci.
Are you James?
Aye.
Haytham Kenway. Pleased to meet you.
Eğitim hemen diyor.
I know who you are.
I know.
I was hoping you could answer some questions.
Öbür sabah adam öldüreceğiz.
Adam diyor.
Aynen.
I figured as much, but not here.
İnşallah sokacağız parmağını.
Follow me.
Şu anda var ya boş konuşuyoruz ha. Hani şey değil.
So what do you want to know?
Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port?
Sonra bak. Ya geç şunu ya.
Anything that gives cause for concern?
Abi izletmem lazım. Assassin's Creed'in zaten yüzde yetmiş beşi sinematik de her neyse geçeyim böyle ilk bölümlerde. Hani bir şey yok abi, konuşuyor normal konuşuyor hani.
Ne yapıyoruz biz?
Bu kaptan mı?
Evening, sir.
Bu, hayır, bu kaptan bu değil. Bu sürüyor işte. O yardımcısı gibi ama kaptan başka.
How are things?
Calm and quiet.
Ne soruyor?
Just the way I like it.
Kalma.
What brings you topside?
Dümeni kontrol edemiyor gibi sence?
Thought I'd wander a bit.
Aynen ben işte oyunda oyun.
Stretch my legs. That's all.
Ne yapacağım?
Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark.
Karanlık çok.
What was that?
Ne oluyor? Bak ben sen de aha.
Ne?
Someone's throwing cargo overboard.
Bak görmüyor musun varilleri?
Ne o?
But why?
Varil. İçinde bir şeyler var. Göreceksin az sonra.
Ne o?
Şuradan uçalım mı? Maymunluk.
Neydi o?
These kind of
Sen ben araştıracağım mı?
Onu hatırlamıyorum. Aynen.
claims without provision for such luxury.
Eagle Vision.
Kartal.
Görüş aynen. Kartal görüş. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Acaba bu ne?
Ne alaka ya?
Ya işte saçma.
Çatıdan bir baktım bunu gördüm. Ne yapıyor bu?
İnceliyor, bakıyor. Ben de bilmiyorum, saçma.
Şimdi ne oluyor? Tuna.
Hmm, nereden attıklarını öğrendi.
Ne yapmışlar?
Curious.
Söyleme baksana.
Hmm. Most curious.
Tamam
Bilmiyorum yani ne attıklarını harbiden. O kadar her zaman kabine dönünce günü bitiriyor, fark ettin mi?
güzel.
Bak yine bir şey konuşmayacaklar, o yüzden buraya geçeceğim.
Hani video çok sessiz geçiyor.
Aynen. Ee, arkadaşlar Batman'den ha
Abi yine mi skip? Arkam skip.
Any news?
Of, yapma şöyle
Each night it's the same. They scout
Evet tamam, ne diyor
şeyler ya.
one area, and they drop the painted
şimdi?
Ee, Batman haricinde benim benden bir iki tane başka oyun da gel, yani bir, bir iki tane dediğime bakmayın.
barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills.
Bir tane veya iki tane başka oyun da gelebilir.
Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers.
Ne yapmamız lazım bizim? Ne yapacağız?
They're leaving a trail.
Ne yapacağız acaba?
My theory is it's only a matter of time before whoever's following it.
Ship sighted aft! She's making ready to fire!
Beat to quarters, men! Ready the...
Hazırlanın.
Brace! Everybody down!
Hazırlanın falan diyor. Eğil. Down.
Ne oluyor ya? Ateş, ateş,
Yok. Yok, fırtına değildi.
Seems they don't need to sink us, but board us instead.
ateş falan dedi, ne oldu?
Man the cannons!
Ateş açtılar. Başka bir tane.
Make ready to fight!
Aynen. Başka şimdi gemi savaşı olacak küçük bir tane.
I watch you below decks. Why? Let me help you.
Öbür şekilde. Galiba şu anda bir tane gemi savaşına girdik. Aynen, gemi savaşı. Olabilir. Yok, gemi savaşı değil.
Secure the hatch!
Kapatın diyor. Gemi savaşı değil.
Haytham.
Tamam.
Ne?
Anladım anladım. Bu adamı öldüreceğiz.
Have you been topside?
Neden?
A ship's appeared and means to board us.
Diyor ki o, o biliyor musun?
It's strange. There's no sign of mutiny aboard.
Benim bölümümü gördün mü? Operadan adam öldürüyoruz.
Doesn't make sense.
İzledin mi o bölümü?
Hangisi?
İlk bölümü.
Ne oluyor? Ne tam ilk
Ah, but it
İşte
bölümde ne oluyor?
does.
operada çok önemli bir adamı öldürüyoruz.
Evet.
Operada ne yaptığını biliyorum. Şimdi bunun cezasını çekeceksin gibisinden diyor.
Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow?
Nereden biliyor?
Onu ben de bilmiyorum.
Oh. So that's what this is about.
Surrender, and I will see that you are treated with honor.
Uuu, bıçak çektiler.
If you wish to treat me with honor, give me a sword.
Uuu, kılıç.
Bana kılıcımı ver ve seni öldüreyim köpek.
Are you sure this is how you want to play it?
Lak. Akıl. Ne yapıyor lan bu? Kılıcını verdi, öldürmesi için mi?
Hayır hayır. Orada kendi kılıcını alacak.
Yeneceksin falan. Yenebilirsin.
Abi bu bir şey değil ki. Ben kaç adamı üst üste aldım. Dalsana lan. Öyle mal olursun bak. Dal dal dal, kafa kafa.
Ölmüyor lan yine.
Adam canı var oğlum. Ya vurdu. Vursana lan. Vur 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 kafasına, vur vur. Abi adamlar çok kolay vur. Kılıcını düşürdü gerizekalı.
O adam bir daha iyileşmez bence. Ölüm geçti. Dur bıraksana bıraksana, ne yapacak?
Bak bak bak. Dalga geçeceğim. Oğlum ben yapmadım. Kendisi yaptı. Dalga geçecektim. Adamı sağa sola fırlatacaktım. Yalnız ayağa kalktı ve tekrar yere attı kendini.
Aynen.
Oyun hatası buna denir.
Birkaç kere öyle yapacağız.
I told you to stay below decks.
I did as you asked. Only Mills was there waiting for me.
Kimsenin haberi yok şu anda öldürdüğüm.
He's the one that drew that ship here. There was no mutiny, only him.
What do they want?
Ne olmuş şimdi fa ateş açtılar falan dedi.
Me.
Orası işte alanı değerlendirmek için.
Then they can have you.
Is that so?
They'll catch us.
Hadi. Bu hadi der.
Ne o?
Söyle artık. Bak.
Aa, gemi savaşı değil mi?
Yok, gemi savaşı değil.
Ne?
Fırtına, fırtına, fırtına. Anlayamadım.
Ne oluyor lan? Fırtına oluyor.
Fırtına.
Neden geçtim fırtınayı?
Daha iyisi var. Gemi kurtarmamız lazım Alper. Böyle İpleri bağlayacağız.
Nasıl kurtaracağız?
Allahu Ekber. Kameraya ne oldu? Ha? Baba baba. Ara alnını siliyor. Sanki ağlıyor mübarek.
Bu hangi Campbell? Adı ne?
Haytham.
Haytham oğlu Connor.
Ha?
Haytham'ın oğlu Connor.
Aynen. Bu Connor'ın oğlu yok da Connor'ın dedesini biliyor.
Connor'un oğlu. Ya ondan ne?
Kim? Hayır. Connor'ın dedesi Edward Campbell.
Ha şey
Dörtteki ezik. Connor'ın dedesi.
Herhalde eğitimden çekmiş ama. Deniz, denizde uğraşıyorsun.
Aynen.
Dört çekecek misin?
Efendim?
Dört.
Dört. Dördü hiç almayacağım. Alırsam ikiyi alacağım.
Çünkü
Yeni, en yeni çıkan.
ne var benim?
Artık eğilebiliyorum.
Eğilebiliyorsun. Onun o yüzden mi?
Yok, daha şeyler var. Mesela şu anda bana yüz kişi üst üste alsa alabilirim. Ama orada altı kişi sana dalarsa alma olasılığım çok düşük.
Artık daha güçlüler. İki kişi daha var.
İki kişi derse alır. Bak şimdi yukarı tırmanacağız ve birisini kurtaracağız. Adam yelkenleri düzeltirken kopuyor şey. Neydi onun ismi?
Kılıç mı?
Odun kopuyor. Sonra pa pa pa.
Öyle.
E ne yapayım? Yelkenin odunu kopuyor işte. Sonra adamı kurtaracak. Ama şimdi.
Neden oldu gemi yapalım?
Hoppa.
Nerede o?
Dur şimdi. İlk şunu düzelteceğiz.
Şu gemi Macerası bitsin, videoyu kapat.
Tamam öyle.
Allah kan düştü lan, koptu.
Aynen. Bak adam da düştü.
Allah.
Süresi var. O sürede yetişemezsen adam düşüyor. Ama çok hani kısa. Ben hemen yapıyorum bak. Ay çok uzun. Baksana otuz beş saniye. Hem ben iki saniyede gidiyorum oraya. Baksana. Yani bu kadar kolay şey için yapma.
Oğlum çok kolay lan, zaten olduğun yerden yürüyor. Bir, biraz kabiliyet istese.
Aynen.
Oh, oh, thank you, thank you.
Bak James, James, James'i kurtardı. Danke dedi, Almanca dedi.
Ne oluyor orada şimdi, onlar ne?
O da başka bir gemi işte. Bak batıyor galiba. Aynen. Bak. Gitti gemicik.
Biz kurtulduk.
Biz proyuz.
Bizi ateş açan gibi mi?
Galiba.
Herhalde. Biz de kaçtık ondan.
Aynen. Aha. Ben oyunun en sevdiğim yerine gelirim. Yani en sevdiğim görüntülerden birine.
Gün yetmiş iki mi?
Evet. yetmiş iki gündür Atlantik Ok- Okyanusu'ndayız.
Hadi Kaan bitir, çok uzun oldu.
Bir yeri göstermeden bitiremem oğlum.
Ne oluyor burada?
otuz dokuz, yirmi üç mü? Oo, daha yirmi bir dakika oldu.
Uh-uh.
Evet. otuz dokuzdan çıkarsana. Bak tam dört şu anda. yirmi bir.
Uzun uzun değil mi? Sana yirmi kalsın, onlar yanında.
Tamam. Dur şey yapayım. O yani çok uzunsa şey yapmam da. Böyle yelkenin üstüne çıkayım. Hadi. Görevi tamamladık, iyi bari. Elimden geldiğince görevleri eksiksiz yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Eksiksiz dediğim her görevi yapacaksınız oyunu bitirmek için de. Hani artı puan alarak.
Artı puan.
Artı puan.
Artı puan.
Artı puan. Ya oy. Geçiyorum direkt arkadaşlar çünkü hani bir şey yok yani, boş konuşuyoruz.
Ne konuşuyoruz ama? Sen de onu ilk...
Boş konuşuyoruz işte. Aa bak çıkacağız şimdi, en sevdiğim görüntülerden biri. Hadi maymunluk team. Hop çık.
Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Çıktık.
Hayır. En tepeye.
Oha, ne yapacağız lan orada?
İşte o zaman güzel gör.
Yani ama amacın ne çıkmaktı?
Karayı göreceğiz.
Karayı göreceğiz.
Aynen. Ve orada yazı çıkacak. Aha. Bak.
Oğlum bu hiç yüksekten korkmuyor lan.
Oğlum tabii. Bak.
Oha, oo.
Bak, Ubisoft Present. Şarkıda şekil.
Oo.
Bu.
Aynen güzelmiş.
Ve bir bölümün sonuna geldik.
Yeni dünyaya yeni bir giriş yaptık. Hadi. Evet.
Journey yolculuk demek.
Bir
Yeni dünyaya yolculuk aynen.
bir bölümün daha sonuna geldik.
Dur ya da gelmeyelim. Dur bir bekle, şunu bir geçeyim.
Gelelim mi?
Geleceğiz, merak etme.
Ne oluyor?
Ay. Her neyse gelelim ya, bırak bir geç burayı. Zaten burada direkt çıkıyorsun sahilin başına. Charles Lee en büyük düşmanımız Assassins olarak.
Are you by any chance John and Isabella's son?
Bak şu adam işte geliyor, bizi karşıya koyuyor, bu kadar. O zaman arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik.
One and the same. Your commissions with Edward
Aynen. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Gaunt.